Evet arkadaşlar, Cyclıngbros kanalına hoş geldiniz. Bugün Sasalı'ya doğru harika bir antrenman sürüşü yapacağız.
2 hafta sonra, 3 hafta mı geçti? 2 hafta mı?
İki hafta geçti. Rahat 2 hafta geçti. Özellikle Ahmet'in olmadığı 2 hafta geçti.
Üçüncü hafta bu hafta.
Hatta 3. hafta, doğru. 3. hafta bu.
Özledik bisikleti.
Özledik tabii ki. Sarı fırtına.
Dedik ki bir düz yol yapalım. Bacaklarımız alışsın.
Düz yol yapalım. Bacaklar açılsın. Doğru. Yani hiç sürmediğin zaman bu sefer de hepten unutuyorsun bisikleti. Performansı, kondisyonu kaybediyorsun. O da iyi olmuyor. Neyse, Sasalı'ya doğru güzel bir böyle tatlı bir antrenman sürüşü yapalım dedik. Hava da güzel. Bu güzel havayı da değerlendirmek istedik. Bundan dolayı bugün yolumuz Sasalı Kuş Cenneti'ne giden bu ince ve uzun yolda. Her zamanki gibi gene köpekler bize eşlik ediyor. Sanki köpekler kangal.
Değil mi?
Vallahi kangal ya.
Köpeği de kangalı kaldı.
Öyle böyle değil. Yani köpekler sokak köpeğine hiç benzemiyor. Çok iriler. Arkadaşlar bu bisiklet yolunu da çok severim. Yani oldukça güzel, sakin bir yoldur. Sakin çünkü biraz burası sanki hani sapa bir yermiş gibi bir görüntüsü var. Herhalde ondan olsa gerek ama yolun yapısı güzel. İnsan yok. Ondan dolayı oldukça sürüş burada keyif vermekte.
5,5 kilometre mesafe.
5,5.
Burada biraz nabzı yükseltelim.
Evet.
Çok hafif bir tempo düşüreceğiz. Sonra tekrar yükselteceğiz.
Tamam.
Gelirken de aynı şekilde ufak yapalım. Hadi yapıştıralım ya.
Tamam. Şimdi wattı biraz yükseltiyoruz değil mi?
30'lara çıkalım ya.
Ben senin arkandayım Ahmetciğim. Devam sarı fırtına hadi. Sarı fırtınayı dinleyelim. Sarı fırtına özledi. Performansı özlemiş. Bisiklet sürdüğü günleri özledi sarı fırtına ya. Devam. Şimdi vitesi de çok ağır almamak lazım. Kadans yapacağız biraz.
Ahmet'in rüzgarında rahat gidiyorum. Ahmet çekiyor şu anda. Ahmet de sürmez sürmez ama sürdü mü de iyi sürer. Sarı fırtına. Haydi. Yalnız bu havayı değerlendirdiğimiz de iyi oldu be. Yapmayın köpekler. Ho, bizi yiyecekler gibi.
Geç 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 geç.
Karabaş, Karabaş. Evet, çeteyi atlattığımıza göre. Let's go. Move, move, move.
Ya bu kadar da köpek.
<laughs> Hadi. He?
Bu kadar köpek de çok ya.
Çok çok fazla ya. Çete gibiydiler.
Bir
Crips çetesi gibi.
şey olsa kurtaramazsın.
Kesinlikle. Biz dostuz dedik. Kurtulduk. Islık falan çaldın mı onlardanmışsın gibi anlıyorlar. Sorun olmuyor. Hadi. Köpekleri arkada bıraktık. Devam. Çok vitesi ağır alıp adrenaliden vurma. Kadans yap. Akışında döndür yani. Akışında hız kas. Yalnız o köpekleri belediyenin alması da lazım yani. Gerçekten bir ısırsalar adamı öldürürler. Kaç tanesi var ya? Yol boş. Bugün hava soğuk diye herhalde. Yani çok soğuk değil ama öyle bir insanlarda artık his mi oluştu, düşünce mi oluştu? Bilmiyorum da. Pek çıkan olmamış. Bu da bizim işimize geliyor. Şöyle Ahmet'i ben yormayayım kendimi.
Penguenler de solda takılıyorlar. Ne pengueni ya? Penguen dedim yanlışlıkla şu. Neydi bunlar ya bu? Leylek gibi. Bak adı aklıma gelmiyor. Alayım mı önü? Alayım mı? Ahmet'i birazcık dinlendirelim. Ahmet'i dinlendirip değişmeli olarak devam edeceğiz zaten de. Onun bir dinlenmesi lazım. Havada da rüzgar var. Çok hafif aslında yok gibi. Bizim rüzgarımız galiba bu. Tamam. Çünkü bisiklet üstüne bayağı bir rüzgar yapıyoruz. Ben de bacak çalıştıktan sonra bisiklete çıkıyorum ya. Cumartesi dün bacak çalıştım. Bugün bisiklete çıkıyorum. Ama olsun. Çok yüklenmeden gidilebilir.
Dikkat.
İyi günler. Evet, diğer bisikletçileri geçtikten sonra biz devam edebiliriz.
I try to pray for you, even when there's nothing. You always make up something. You know I try to pray for you, even when we're touching. You always make a fuss. Okay, I Don't test my patience. I'm trying to pace it. You kept me waiting. I try to pray for you.
Herhalde lastiği patlamış ki ona bakıyorlardı.
I try to pray for you. I try to pray for you. I try to pray for you, for you, for you. I try to pray for you, for you. I try to pray for you. I try to pray for you.
Yolda tam fotoğraflık.
He?
Yolda tam fotoğraflık.
Aynen şeyden. Kameradan alırız, sıkıntı olmaz o.
Kartpostal gibi.
I try to pray for you, even when there's nothing. You always make up something. You know I try to pray for you, even when we're touching. You always make a fuss. Okay, I'm pacing. Don't test my patience. I'm trying to pace it. You kept me waiting. I try to pray for you. Okay, I'm pacing. It cannot wait 'cause you test my patience. I try to pray for you, for you, for you. I try to pray for you.
Biraz yavaşlayalım. Biraz tempoyu düşürelim. Solundayım. İyi günler. İyi günler.
Kolay gelsin.
Biraz rahat tempo. Rahat sürerek devam ediyorum. Ahmet arkamda dinlenmiştir. Artık. Dinlen artık gari Ahmet.
Ne?
Yok bir şey demiyorum. Her neyse. Şuraya döneceğiz. Yol bitti burada. Sonra Sasalı'ya devam. Full yapıştırmaca. Yani full değil tabii de. İnişli çıkışlı. Bir sakin, bir hızlı, bir rahat, bir hızlı. Hep hızlı olmaz. Evet, bir köpek de bizi karşılıyor şu anda. Suyumuzu içtik.
Ama soğuk yalnız ha.
Hızlı gidince rüzgar yapıyoruz ya. Soğukluk o zaman çok iyi hissediliyor.
Cidden parmakları falan burnun iyi
Üşüdü değil mi? Üşüdüğünü hissetti.
ayak parmakları.
Ama bağışıklık sistemin gelişiyor. Dayanıklılığın gelişiyor bu arada. Yani bu soğuk havada bisiklet sürmenin de bir geri dönüşü var tabii. İyi anlamda geri dönüşü var. Çok soğuk da değil de hız yapınca bisiklette o zaman öyle bir durum oluşuyor. Ama yine de güzel bir şey var.
Şuradan karşıya geçeriz.
Yani buradan karşıya mı? Tamam. Hadi geç geç geç. Hızlı. Askerlere söylerim yoksa. Ha. Şimdi ana yola geçtik arkadaşlar. Ana yol daha uygun. Bisiklet yolunda karşıdan insanlar geliyor. O yüzden tehlikeli de olabilir. Hem sakin olduğu için ana yol daha uygun hem geniş. Bu yüzden ana yolda sürüyoruz. Ahmet önüme geçti. Birazdan Watt'ı tempoyu, nabzı yükseltecek herhalde. Emin değilim ama öyle yapacakmış gibime geliyor.
Ne?
Diyorum ki Ahmet birazdan tempo yükseltirmiş gibime de geliyor ama dönüş mü?
Dönüşü de var ya. Dönüşü de var.
Ara ara yapıştır.
30 ile 35 kilometre arası dolanıyor.
İyi güzel.
Çünkü abi 3 hafta ya.
Evet.
Bacaklar hemen şey yapıyor.
Laktat birikti değil mi? Kırmızı ışık. Çok severiz biz bu kırmızı ışıkları.
Hadi gidiyoruz.
Hadi.
I try to pray for you.
Mu mu mu. <laughs>
Pray for you, for you, for you.
Hadi. Ahmet nabzı yükseltiyor.
I try to pray for you, for you, for you. I try to pray for you, for you, for you. I try to pray for you.
Ne oldu ya? Bir şey oldu galiba burada. Ne oldu?
Basarak geçiyorsun amına koyayım. Ben nasıl yetişeceğim?
Aa, sorry sorry, çok özür. Doğru. Unuttum. Doğru diyor. Şimdi adamın arkasında dinlendim. Ona göre daha az yorgun şekilde geldim. O yoruldu. Şimdi arkasından hızlı çıktığım zaman bana takılamıyor yorulduğu için. Yanlış. Ben yaptım yanlışı. Döne döne gitmemiz gerektiği için daha normal bir tempo yakalamam gerekiyor. Yani buradaki amaç sprint treni yapıp sonda kopmak değil.
Ananı sikerim ha. Bebek.
Korkma gel, korkma. O ısıracak gibi gelmiyor. Öpecek, oyun oynayacak gibi geliyor. Arkadaşlar bu köpekler de harbiden ya çok ya. Çok harbi çok, çok yani. İyi misin?
İyi iyi.
Rahat değil mi? Ahmet'i rahatlatalım da.
He?
Kamerayla konuşuyorum da.
Ahmet'i rahatlatalım. Gelirken rahat gelsin. Geri dönerken
Gel derken
yo, iyi. Rahat geç. Yollar da bozuk ya. Hız kesiyor. Güzel ülkemin yolları da şöyle güzel olsa. Daha ne gideceğiz de.
geldik.
Evet geldik. Ahmet. Apo'nun oraya gir de. Market var var.
Apo'nun oralarda market varsa aynen. Bir sonrakinden herhalde.
Galiba.
Gel gel.
Evet bir sonraki. Arkadaşlar. Rota sonuna geldik.
Buradan sağa.
Buradan sağ. Buradan sağa. Düz. Sürüşümüzün sonuna geldik. Yani geldik derken bir de geri dönüşümüz var tabi. Ama daha ileri gitmeyeceğiz. Öyle değil mi Ahmetciğim?
Ne?
Daha ileri gitmeyeceğiz. Buraya kadar geliyoruz her seferinde.
Daha ileri gitmenin anlamı yok, bir şey yok zaten, bitiyor yok.
Evet.
Şu an Sasalı Hayvanat Bahçesi'nin oradayız. Bir kurabiye verecek bir poğaça.
Püsküvüttür. <laughs> Çikolatalar, püskevitler. <laughs>
Benim kan şekeri patlatmasın diye.
Ahmet'in evet kan şekerini yükseltmesi için bir çikolatadır falan bir şeyler atıştıracak. Daha sonra geri dönüşe geçeceğiz. Bu şekilde şimdi burada her bisikletçinin klasik uğradığı bir nokta var. Oraya doğru gidiyoruz. Sonra zaten orada biraz takıldıktan sonra da geri dönüşe geçeceğiz.